Ben Reyhan Özdemir, Özel Dünya Koleji Sosyal Bilgiler Öğretmeniyim. Aynı zamanda ilkokul kademesi zeka oyunları dersine girmekteyim. Sizlere zeka oyunları nedir ve eğitimdeki önemi nedir hakkında bilgi vereceğim. Zeka oyunları bilgiye gereksinim duymadan hızlı düşünebilme ve pratik çözümler üretebilmeyi gerektiren zihinsel gelişimin yanı sıra rekabet edebilme ya da yenilgiyi hazmedebilme, konsantrasyon arttırma gibi davranış becerilerini de geliştiren oyunların genel adıdır. Bu oyunlar sayesinde çocuklar eğlenerek öğrenirler. Sizlere Eko Okul programı hakkında da bilgi vermek istiyorum. Çünkü okulumuzun ortaokul kademesinde Eko Okullar projesini yürütmekteyim. Eko Okul programı öğrencilere çevre bilinci ve çevre yönetimi kazandırmayı amaçlayan bir programdır. Bu programın hem öğrencilere hem de okula, dolayısıyla aileye ve yerel yönetime katkıları söz konusudur. Çünkü bu proje sayesinde öğrenciler işbirliği içerisinde hareket edebilme, yeni kimlik kazanabilme, rapor yazabilme ya da sorunlara çözüm üretebilme gibi özellikler kazanırlar. Okullarda ise arızaların giderilmesi, öğrenciler tarafından bu arızaların keşfedilmesi ya da öğrencilerin bunu daha örneğin işte su tasarrufu vesaire konusunda daha sorumluluk bilinciyle hareket edebilmeleri gibi kazanımları söz konusudur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben Zeren Sonocak, Özel Dünya Koleji'nde Fen Bilgisi öğretmeniyim. İlkokulda Fen STEM derslerinde 2. 3. 4. sınıflarla birlikte derse girmekteyim. STEM biliyorsunuz dünyaca duyulmuş bir kavram. STEM demek fen, teknoloji, mühendislik ve matematik disiplinlerinin bir araya gelerek uygulanan bir sistem diyebiliriz. Son zamanlarda STEM'e article yani STEM olarak sanat disiplini de eklendi. Biz derslerimizde çocuklarımızla birlikte fen, matematik, mühendislik, sanat etkinliklerini bir arada toplayarak uygulamalarımızı gerçekleştiriyoruz. Çocuklarımız bunlardan inanılmaz keyif alıyorlar, inanılmaz seviyorlar. Çünkü onlar için laboratuvara girmek, deney yapmak çok eğlenceli geliyor.
Kendilerine has önlükleri var, gözlükleri var, kendilerine has beher glassları var, pastör pipetleri var, deneyimlediği, keşfettikleri değişik gözlemler oluyor. Bunları bizlerle paylaşıyorlar. Bunlar bizim için de çok değerli oluyor. Bunlardan zevk alıyorlar ve günlük hayata transfer ediyorlar. Günlük hayata transfer edebilmeleri de önemli bizim için. Çünkü sadece okulda kalmıyor. Bunları gidip başkalarıyla paylaşmaları, ebeveynleriyle paylaşmaları, dışarıdaki arkadaşlarıyla paylaşmaları, gerçekten severek, isteyerek ve öğrendiklerini aslında bizlere gösteriyor. STEM çocuklarda değişik becerileri de gelişmesini destekliyor açıkçası. Girişimcilik, ekip çalışması, biliyorsunuz bunlar 21. yüzyıl becerileri olarak karşımıza çıkıyor. İşbirlik çalışma, yaratıcılık, planlama, mesela öz planlama gibi düşünebiliriz aslında. Hani kendi planlarını kendileri yapabilme, bir üst düzeyi düşünebilme, sorgulama, bu yeteneklerini geliştiriyor. STEM'e baktığımızda derslerimizde biz uygulama şeklinde gidiyor. Ders içerisinde öğrencilerimiz laboratuvarda geliyorlar, önlüklerini giyiyorlar, gözlüklerini takıyorlar, deney malzemeleri hazırlanıyor. Ve deney malzemeleriyle birlikte bir ders saati boyunca biz etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. Etkinliğimizle ilgili bir kazanımımız oluyor. O kazanım üzerinde günlük hayata transfer ediyoruz. Yani nasıl oluyor? Örneğin çocuk bezlerinin bulunumu nereden kaynaklı? Astronotların tuvalet ihtiyacından dolayı bu şu an günlük hayatta kullanılan çocuk bezleri bulunmuş. Bunu mesela çok ilgilerini çekiyor çünkü yani çok ilginç geliyor onlara. Bu şekilde mesela süper emici jeller üretilmiş araştırmalar sonucunda. Hani bu şekilde günlük hayata transfer edebilecekleri bilgilerle biz karşılarına çıkıyoruz fen STEM derslerinde. Bunun haricinde akıl oyunları derslerini birlikte yürütüyoruz onlarla. Akıl oyunları, zeka oyunları olarak da geçiyor dersimiz. Akıl oyunlarında çocuklar karşıdaki rakibiyle birlikte düşünme becerileri gelişiyor aynı şekilde. Mesela bir sonraki hamleyi nasıl yapacak? Ben nasıl hamle yapmalıyım? Ondan sonraki o nasıl hamle yapar? Hani bu şekilde bir sonraki adımı düşünmek açıkçası biraz daha bakış açılarını geliştirdiğini düşünüyoruz. Rekabeti, tatlı bir rekabeti aynı şekilde öğreniyorlar. Ama her zaman amaçladığımız ve planladığımız tabii kazanmak varsa kaybetmeyin. Kaybetmek de duygusunu da tattıkları için bunun da olabileceğini onlara güzelce açıklıyoruz.
Yeri geliyor 2 kişi oynadıkları gibi, yeri geliyor 4 kişi de aynı şekilde, 3 kişi de grup çalışması şeklinde de oyunlarını gerçekleştirebiliyorlar. Çünkü o şekilde çok kişili kutu oyunlarımız da mevcut. Akıl ve zeka oyunlarında 2, 3, 4. sınıflarda biz turnuvalara hazırlıyoruz çocuklarımızı. İlçe geneli, il geneli, Türkiye geneli turnuvalar oluyor. Bu turnuvalarda çocuklar kendilerini gösterme şansları doğuyor tabii. İnanın hepsi çok yetenekli çocuklar ve isteyerek katılıyorlar. Kendilerini gösteriyorlar, performanslarını. Sosyal açıdan da onları geliştirmek açısından diğer öğrencilerle, okul dışındaki ilçe genelinde, il genelinde öğrencilerle de karşılaşmak farklı bir bakış açısı kazandırıyor. Bunun haricinde Eko Okul projesini yürütüyorum ilkokullarda. İlkokul 2, 3 ve 4. sınıflarda birlikte oluyoruz öğrencilerimizle. Eko Okul projesi isminden de belki anlaşılacağı gibi eko yani çevreyle ilgili, çevre bilincini kazandırmaya yönelik bir etkinlik projesi. Bu projeye yıllık olarak katılım sağlıyoruz. Proje kapsamında çevreye duyarlı minik çevreciler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Tabii bu minik çevreciler demek biliyorsunuz sadece tek bir okulla kalmıyor. Yani tek bir sınıfla kalmıyor. Kişiden sınıfa yayılıp, sınıftan evine yayılıp, evden atıyorum apartmana, çevresine, yakın çevresine ve amacımız ne kadar yaygın bir etki sağlayabilirsek o kadar bizim için çevre konusunda önemlidir diyoruz. Ve çocuklarımıza da bunu aşılamayı hedefliyoruz açıkçası. Peki ne yapıyoruz eko okullarda? Eko okullarda bir eko tim oluşturuyoruz. Eko timle birlikte dönem başında kararlar alıyoruz. Panolarımızı düzenliyoruz. Çalışmalarımızı yapıyoruz. Ya da teftişlerimizi yapıyoruz çaktırmadan böyle arkadaşlarımıza falan. Enerjiyi tasarruflu kullanabiliyorlar mı? Lambalar lüzumsuz yanıyor mu? Sular gereksiz açık mı? Bunları öğrencilerimiz gördüğünde uyarıyorlar tatlı bir dille arkadaşlarını. Eko okul sadece suyla, elektrikle alakalı değil tabii ki. Biliyorsunuz çevremizi ilgilendiren her şey aslında iklim krizleri, besin krizleri oluyor beslenmeyle ilgili. Çünkü obezite, diyabet bunlar günümüz sorunları. İklim krizleri aynı şekilde, susuzluk, hava kirliliği, biliyorsunuz hava kirliliği sonucunda bronşit, astım gibi kronik rahatsızlıklar, akciğer kanserleri gibi kronik rahatsızlıklar günümüzde gerçekleşiyor. Bunları en az indirebilmek için bizim ne yapmamız gerekiyor? İlkokul seviyesinden tabii ki bu eğitimi vermemiz gerekiyor. Çekirdekten çevreci olarak yetiştikleri için Bizim görüşümüz ileriki nesillere de bu şekilde bunlar aktarım sağlayacağı için daha yaşanılabilir bir dünyaya miras, yani dünyaya etkinlikleriyle, uygulamalarıyla yaşanılabilir bir dünya bırakacağını düşünüyoruz. Bunun haricinde kodlama eğitimiyle birlikteyiz öğrencilerimizle, gene 2. 3. ve 4. sınıflarla. Kodlama çok geniş bir kavram aslında. Okulumuzda verdiğimizde de 3 ana koldan kodlama eğitimi veriyoruz. WeDo 2.0, Mindstorm ve Arduino. WeDo 2.0 biraz daha temelden aldığımız bir eğitim oluyor. Öğrencilerimiz burada kodlamayı öğreniyorlar. WeDo setleri oluyor. Onlarla çalışıyorlar kodlamada. Mindstorm'da bir üst düzeyde çalışıyorlar. Mindstorm biraz daha bir üst seviyesi gibi düşünebiliriz. Onun dışında Arduino eğitim var. O da günlük hayatta gördüğümüz elektrik levhalar diyebiliriz. Bu şekilde kodlama eğitimi de ileriki zamanlarda önemlidir bizim için. Çünkü gelecekteki mesleklerin arasında biliyorsunuz programlama yer alıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.